Arkadaşlar kaldığımız yer burası Çıralı Camping. Şöyle anlatayım, burada bungalovlar var, çadırlar var ve buradan isterseniz kendi çadırınızı ve eşyalarınızı getirip yapabiliyorsunuz. Eğer istemezseniz de burada size çadır da veriyorlar, sandalye de, masada her şeyi, her konuda yardımcı oluyorlar yani. Buranın kendi buzdolapları da var. Buzdolaplarından da kullanabiliyorsunuz. Mutfakları var ama mutfak sadece bungalovlara ait. Yani tezgah falan kullanabilirsiniz ya da çeşme falan ama ocağı sadece bungalovlara ait. Burası çok güzel bir yer. Bugün 5. günümüz. Güzel, hoş bir mekan. Zaten burada durmuyoruz çok fazla. Ya denize gidiyoruz ya dolaşıyoruz. Bu ağaca bayılıyorum. Çok güzel gözüküyor. Böyle ne bileyim çizimlerdeki gibi. Hani filmlerde oluyor ya, kız gelir şu ağaçın oraya oturur. Hani filmlerdeki gibi. Şuradan bakınca da sanki yarısı kurumuş yarısı kurumamış gibi gözüküyor. Diğer taraftan da gösterelim. Şurada çok güzel be. Şurada da bir tane ağaç devrilmiş. Şey diyordum hep, onun üzerine çıkacağım yarın, çıkacağım, çıkacağım. Arkadaşlar burada yasakların olduğu bir yer var. Birincisi plaja tabii ki de motor taşıtlar giremez. Bu çok yaygın bir kural diyeyim. Çadır kurmak ve gecelemek yasak. Böyle bu kural var. Ama şu ağacın altında herkes geceliyor, uyuyor, kalıyor. Çadır kuruyor, çadırında kalıyor bir de. Her gün orada ayrı bir kişi oluyor. Bugün yok ama çok garip. Ateş yakmak gibi mangal yapmak yasak. O da aynı şekilde. Her gün herkes burada ateşle yakıyor, mangal yapıyor. Ama normalde yasak bir şey. Çünkü ağaçlar var ve kurumuş otlar falan var. Onlardan yangın çıkabilir. Gece kumsala el fenerini çıkmak yasaktır diyor. Bu da şu yüzden. Burada deniz kaplumbağaları var. Karetta karettalar. Onlar gece yumurtadan çıktıkları zaman ışığa doğru gidiyorlar. Ve el fenerinin ışığına gelmesinler diye el feneri yakmak yasak geceleri. Deniz kaplumbağalarına dokunmayın ve yavruları elinize almayın. Zaten anlamışsınızdır bunu, neden alalım ki? Kumu kazmayın, kum almayın ve kendinizi kuma gömmeyin. Yine bu da kaplumbağalarla ilgili bir kural. Zaten bugün sabah denizdeyken de biri kaplumbağa yumurtası bulmuş. Büyük bir ihtimal yine kendi kuma gömecek. Kumu kazacaktı büyük bir ihtimal. O zaman gidelim. Ben şuna çıkacağım.
Arkadaşlar plaj burası. Şurada bir ağaç var. Oradan buraya bu kadar uzak. Çok da uzak değil aslında. Biraz daha plaj bir sürü tekneler var. Sabah daha kalabalık oluyor aslında, böyle aralıklar bir sürü balık var. Yarın sabah da gelirsek yarın sabah çekerim. Yarın sabah gelirsek eğer. Burası sabah acayip temiz. Bakın gibi gözüküyor. Şu an biraz kirli olabilir bilmiyorum ama gidip bakacağız zaten şimdi. Ve dalgalı oluyormuş. Yani ben dalgalıya denk gelmedim de bazen dalgalı oluyormuş. Ama akşamda çok, gerçekten çok sıcak oluyor. Birazcık soğuk, birazcık. Ama çok temiz ve dalgalı da değil. Gideceğim ve ayaklarımı sokacağım. Arkadaşlar burada kaplumbağa yumurtaları var. Korunuyorlar bu şekilde. Belirlendiği zaman bu şekilde gerçekten yavru numarası koymuş. Yuvanın belirlendiği tarih. Biz hangi aydayız?
7.
Bu 6. ayda tespit edilmiş. Mesela buraya yer. Kayalarda tarihleri falan yazmışlar. Kayalarda o günün tarihini yazmışlar bu şekilde. Burada bir yumurta var ve çok tatlı. Karetta lazım. Karetta karetta var. Arkadaşlar deniz bu şekilde çok fazla dalga değil akşam. Ve kirli de değil garip bir şekilde. Normalde çok kirli oluyor. Maskeden tutun. Her şey var yani. Gerçekten. Yani. Girilir. Çok sıcak değil akşamlara göre ama girilir. Bakalım gelebilecek miyiz? Olmazsa bugün de gelebiliriz ama emin değilim. Eğer çekebiliriz. Burada bu şekilde gemi şeklinde bir yer var. <laughs> Bu ne? Neyse bilmiyorum. Ve renkler falan çok canlı, çok güzel yani. Burada da aslında oturulabiliyor ama.
Burada galiba gözleme yapılıyor. Çünkü öyle gözüküyor. Şurada resimler var. Çok güzel çizilmiş. Buradaki bütün resimler çok güzel çizilmiş. Kim çizdiyse ellerine sağlık. Burada bir tane daha şey var. Çardak deniyor galiba. Böyle deniz kabukları, nazar boncukları gibi şeyler asılmış buraya. Bu ağaca da aynı şekilde ve şuradaki ağaçta ise bir bisiklet var. Altına dart tahtası var. Ve ışıklar falan çok güzel. Bu ışıkları çok <laughs> sevdim. Odama da böyle bir şey istiyorum. Çok güzel duruyor. Böyle süslere ben bayılırım. Bahsettiğim çerçeve buydu. Deniz kabukları var. Deniz kabuklarından bir çapa şekli yapmışlar. Ben daha bir tane deniz kabuğu bulamazken. <laughs> Çok güzel deniz kabukları. Şunlara bayıldım. Bunlar galiba salyangoz kabuğu ama. Burada da bir tane daha çardak var. Bir sürü çardak var ve çardaklar en sevdiğim şey. Böyle şimdi yemeğin gelmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar hamburgerim geldi. Hamburgerim tadı güzel, baktım. Gerçekten güzel. Ya da ben acıkmışım. Büyük ihtimalle ben güzel ya, <laughs> güzel. Hamburgerimin içinde soğan, domates, marul gibi bir şey var.
Peynir.
Evet, marul.
Peynir.
Bir de şey, peynir yok.
Peynir.
Köftesi var bir de.
Köfte, hamburger yapmış.
Patatesin tadı da güzel ama bu galiba hazır dondurulmuş patatesler. Ama güzel mi? Güzel. İçeceğim de. Yemeklerimiz bitmek üzere neredeyse. Yani çok. Baba şey nasıldı? Köftenin tadı nasıl? Baba ve dayı ve anne.
Güzeldi. Bence de güzeldi. 10 numara.
Alice'cim mantının tadı ve yanında ayrıca biber, soğan, yani bu soğan yenmiş <laughs> ve domates falan da getirdiler.
Ve domates.
Bence ve patates kızartması.
Ve
Soğan da közlenmiş.
Közlenmiş, evet. Soğan da közlenmiş.
evet.
Evet Alice'cim mantının tadı nasıldı? Doğruyu söyle.
Güzeldi.
Arkadaşlar şimdi buradayız ve Rüzgar Kafe'nin sahibi Yener abi var yanımda.
Evet.
Söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Rüzgar Kafe benim oğlumun ismi. Oğlumuz var bir Rüzgar, 5 yaşında. Onun için de açtık burayı. İşte gelen çocuklara hamburger, tost, hem ekonomik hem de organik. Biz ayrıca organik tarımla da uğraşıyoruz.
Peynir.
Kendi işimiz var. Eşim de ziraat mühendisi. Domates, salatalık, ne bileyim portakal, limon. Bunları İstanbul'a, Ankara'ya her yere gönderiyoruz. Sen bana adresini bırakacaksın. Ben sana bir kışın hediye paket göndereceğim. Tamam mı? <laughs>
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Peki açmak isteği nereden geldi aklınıza? Nasıl düşündünüz?
Ya şimdi bizim kendi misafirlerimiz var. Pansiyonumuz da var. İnsanlar çok kısıtlı bir alan burası. Çıralı hani restoran bölümü var kıyı kesiminde. Ama hesaplı yiyebilecekleri bir yer yok. O yüzden hem insanlar Çıralı'yı tanısın hem buradaki yemekten her şeyden faydalansın. O yüzden. Sebebi o.
Peki
Biraz da oğlumun istemesiyle.
<laughs> fiyatlar hakkında bilgi verir misiniz? Mesela bir hamburger, tost.
Biz bir hamburger, hamburgerin yanında patates kızartması 15 TL. Tost 10 TL. Tabii karışık içindeki hani miktar nasıl isterse ona göre fiyatlar değişiyor. Onun dışında köfte 20 TL. Mantı 20 TL. Bu şekilde gidiyor.
Köftenin yanında neler oluyor?
Köfte yanında domatesi, yeşilliği, patatesi o şekilde servis ediyoruz.
Çok güzel. Teşekkürler. Arkadaşlar bu arada buraya gelirseniz, yani Çıralı tarafına gelirseniz kesinlikle buraya uğramalısınız.
Ben teşekkür ederim.
Çok hoş bir mekan çünkü. Burası da böyle bir yer. Arkadaşlar şimdi ayrıldık buradan. Çok güzel bir yerdi gerçekten. Şimdi ilk olarak kampa gideceğiz. Oradan da eşyalarımızı falan alıp denize gideceğiz. Zaten alacağımız bir havlular, kremler olabilir. Bir de Alicia'nın kollukları falan var. Bir de su tabancalarını alıp gideceğiz. Evet, kampa geldik. Şimdi size yavaş yavaş göstereceğim. İlk olarak burada sandalyeler var. İki tane. Sonra göstermedim. Burada iki tane sandalye var ve burada bir tane masa. Şurada da minik bir masa var. Bunu bize buradaki çalışanlar verdi. Bu şekilde ve şimdi çadırı göstereceğim. Evet. Böyle kocaman bir çadır. İçi de gayet büyük. Arkadaşlar dün denize gittik. Akşam ama deniz acayip bir şekilde kirliydi. Sıcaktı, sıcak olması ama acayip bir şekilde kirliydi. Denizden maske bile çıktı. O derece gerçekten maske bile vardı. O yüzden geldik. Çadırda geldik dün. O yüzden çok fazla çekmeye gerek duymadım. Yanında bir tane daha çadır var. Orada olan arkadaşım Şevval'le oyun oynuyorduk yani.
Ve kardeşi.
Ve kardeşim ve onun kardeşi, dayım ve babam ve ben. Oyun oynuyorduk. Hırsız polis oynuyorduk. Evet. Devam edelim.
De boşalttım.
Sıradan vatandaşım ben.
Şu aldığımız şeyler var ya, taşlar.
Ay.
Onun yerine plastiğin içine koydum.
Aldım.
Aldım. Aldım. <laughs>
Şeyde şu
Ben öldüm arkadaşlar. Ben öldüm.
Olympos kısmında çok güzel taşlar var. Olympos tarafında.
Aha, polisi yakala.
Daha yeni bak.
Evet. Atlıyoruz.
Haydi.
Benim akvaryum şeyim var,
Atlıyoruz.
Ben şunu daha
meram var.
Ama daha atmadık ki.
atmadık.
<clears throat> Ben attım.
Önceden büyük bir akvaryumum vardı.
Çek karıştıralım.
Sonra küçülttüm. Sonra daha büyüğünü aldım. Şu an daha küçüğü var. <laughs> 5-6 cins akvaryum oldu yani.
Hadi be. Evet, hırsız birisini öldürsün.
Hı? Kim öldü?
Arkadaşlar dün cennet koyundaydık. Çekemedik ama gerçekten suyu çok temizdi. Dalgası hiç yoktu. Çok güzel bir yerdi. Şimdi de Şelale Restorant'a geldik. Arkadaşlar bugün sabah şu an çıkacağız ama çıkmadan önce bir röportaj yapmak istedim. Burada yaklaşık bir hafta falan kaldık. 5 gün, bir hafta falan. Ve yanımda buranın işletmecisi Emir Bey var.
İşleticiler. Ay maşallah.
Ay maşallah.
Evet. Sorun bakalım hanımefendi, sorun.
Buralar hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Tabii vereyim. Burası Çıralı bir köydür. Bu deniz yolundan yürüdüğünüz zaman tam bir daire yaptığınız 17 7 kilometredir pardon. Yani köyün etrafı daire biçiminde. Sağ tarafımızda o şey dağı vardır, Yanartaş. 2 kilometre uzakta. Yıllardan, yani milattan öncesinden beri orada yanma var. Eşelediğiniz zaman toprağı, kibriti çaktığınız zaman ateş yanar. Deniz 3,5 kilometre deniz buraya.
Sahil bandı 3,5 kilometre.
Sahil bantı. Evet. Ondan sonra
Akşamları karettalar geliyorlar. Yumurtalarını bırakıyorlar.
evet.
Burada doğmuş karettalar buraya yumurta bırakıyorlar. Burada doğmuş karettalar bu sahile yumurta bırakıyorlar. O özelliği var.
Gezecek yerler işte Olympos var.
Burada doğmuş, büyümüş, annesi yumurtalarını bırakmış, büyümüş, doğmuş, denize gitmiş ama yumurtasını bırakmak için gene aynı sahile geliyor. Onu da devlet koruma altına alıyor. Orada şeyleri gördün mü böyle demirden korumalıkları? Onların hep altı yumurta.
Yumurta var.
45 gün sonra karette yavruları pıt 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 denize <laughs> gidecekler.
Çıkıyor. Evet. Bu kampın en büyük özelliği sivrisinek dikkatinizi çekmiştir belki, hiç olmaz.
Hiç sivrisinek
Evet.
Sivrisinek hiçbir zaman görmediniz değil mi?
yok, evet.
Sokmadı yani sizi. Sivrisinek yoktur. O en büyük avantajdır. Ben yıllarca başka kamplarda da kaldım. %90'ında sivrisinek var. Burada ne hikmetse sivrisinek yok.
Gezilecek yerler dediğim gibi işte Yanartaş, Olympos, Adrasan var hemen alt kısımda. Kumluca var. Antalya tarafına giderseniz neydi o suyun ismi yemek yediğimiz yer? Ulupınar.
Ulupınar.
Ulupınar'ı tavsiye ederim.
Ulupınar var.
Büyük sular akar. Orada balık falan yersiniz. Çok güzeldir orası. Hemen buraya ana yola çıktıktan sonra 1 kilometreye var yok mesafesi. Deniz tarafına ineceksiniz. Biraz daha ileride şey vardır.
Şelale
Fasilis.
Oraya müze kartla giriliyor. Piknik alanı sadece.
Piknik olanı.
Konaklama falan yok orada. Sahili çok güzel. İki yönlü sahili var. Dağın bir bu yüzü bir öbür yüzü.
Ha.
İki yönlü sahil var.
Fasilis'in karşısında Tahtalı Dağı vardır. Çok yüksek. Rakımı neydi bilmiyorum.
2600 küsür.
2600 metre. Orada bir de köy var. Şey köyü. Beycik köyü.
Beach.
Çamlar içinde, ağaçlar içinde görmenizi isterim. Çok güzel. O yukarıdan denizi görebiliyorsunuz dağda. Çok serindir. Güzel, yeşilliktir.
Ormanın içi.
Başka aklıma gelen burada ne var mı sen mesela?
Biz buranın işletmesini yapıyoruz.
Bir seneliğine.
Oğlum bir yıl bir sözleşme yaptı. Bungalovlar ve çadır. Öbür taraf bize ait.
Evet.
Biz de anne baba olarak yardım ediyoruz işte. Onun arkasında böyle koşturuyoruz.
Evet. Evet.
Çok mutluyuz. Gelen misafirlerimizi çok seviyoruz. Özenle böyle karşılıyoruz. Onları mutlu etmeye çalışıyoruz.
Şimdi 4-5 ayda çalıştırıyoruz. Yani onlarca şey aldık. Tebrik ederiz. Çok memnunduk diye.
Ama bu Covid-19 işte
Tabii
Evet, bu sene.
korona pandemi
o şey yaptı.
Evet, doğru.
yüzünden bayağı bir sıkıntılar çektik. Herkes çekti. Dünya çekti.
Hanım kızın soracağı var mı?
Bize de vurdu.
Ne kafandaki mesela?
Burası açılalı ne kadar oldu?
Efendim?
Burası açılalı ne kadar oldu?
Buranın açılması aşağı yukarı 25 sene,
95. 95 senesinde açılmış ama biz ilk defa bu sene işletmesini yapıyoruz.
25 senedir açık. Bir seneliğine biz işletiyoruz bu tarafı sadece. Evet.
25 yıl.
Sadece sağ tarafını.
Evet. Denizi beğendin mi?
Evet, deniz çok güzel.
Çok temizdir.
Evet.
Hemen hemen Türkiye'nin en temiz yerlerinden bir tanesi buradır. En temiz. İnsanların pek ulaşamadığı, doğanın çok güzel olduğu dağ yamaçı var karşıda ağaçlıklar. Bunlar.
6 tane koy geziyor tur tekneleri. İşte balık, salata, makarna, karpuz, çay, işte bisküvi içecekleri ikram ediyorlar. Ondan sonra 5 tane koy var. Güzel koylara Gezi yapıyorlar, tur yapıyorlar. Sabah 10.30'dan akşam 5'e kadar öyle güzel vakit geçiyor turda da.
Nerelerde o yerleri saysana, o nedir?
Ceneviz Koyu, ondan sonra Aşıklar Koyu,
Ceneviz Koyu, Aşıklar Koyu, Sulu Ada.
Sulu Ada, Sulu Ada
Sulu Ada bir daha var herhalde başka.
var, var.
Yani orada çok görecek yerler var.
Çok güzel koylar var, çok güzel koylar var.
Ondan sonra.
Adı aklıma gelmiyor da şu anda.
Sonra burada Likya yolu vardır.
Korsan Koyu.
Korsan Koyu. Likya yolu Avrupalıların bildiği, yani Romalıların Likya yolu Roma'dan başlayıp ta bu Anadolu'dan geçip ta Hindistan'a kadar giden Likya yolu vardır burada. Likya.
Hemen şurada başlıyor şeyde, dağın dibinde.
Bizim şu dağın dibinde başlar yürüme yoludur.
Hemen 500 metre ileride başlıyor. Ondan sonra Tekirova, Fasiles, Ulupınar böyle gidiyor ta çok uzun mesafe.
Bu yoldan yürümek için Almanlar, Ruslar, Fransızlar, Amerikalılar, bütün Avrupa devletleri özellikle gelirler yani. Kışın, yazın yürüyüş yaparlar. Yani birkaç gün sürer o yürüyüşleri.
Daha çok Eylül, Ekim, Kasım, Aralık aylarını seçiyorlar o yürüyüşü yapmak için.
Aylarında.
Pek sıcakta yürümüyorlar. Temmuz, Ağustos gibi. Ama bundan sonra yavaş yavaş başlar bir ay sonra.
Hadi bakalım.
Gerçekten çok teşekkürler. Burada bize teşekkür ederim. Çünkü çok yardımcı oldular bize burada. Çok teşekkürler.
Sağ olun, var olun.